Seçimlerle ilgili siyasi hareketlilik sürerken Line T V'de yayımlanan Seçim Özel iki bin yirmi üç programına Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkanı Murat Kolancı katıldı. Milletvekili aday listelerinin Y S K'ya sunulmasına ilişkin konuştu.
altmış tane aday adayıyla e, ve bunlarla birlikte temayül yoklamamızı gerçekleştirdik. Sonra adaylarımız tamamı e, genel merkez heyetlerimiz tarafından mülakattan geçtiler ve an itibariyle de e, yirmi tane hem birinci bölgede hem de ikinci bölgede e, onar adet olmak üzere milletvekili adaylarımız e, sıralamasıyla şu anda e, hazırlanmış durumda.
Yeniden Refah Partisi'nin Bursa'daki çalışmalarından bahsetti Başkan Kolancı.
Bursa'mızın yirmi tane milletvekili aday adayı e, her biri şu anda hazır bir şekilde elhamdülillah bekliyorlar. Çalışmalara da başlayacağız. Listelere bakıldığımızda tabii ki bazı arkadaşlarımız veya bazı kesimler daha farklı e, şeyler düşünüyor olabilir ama e, sonuçta e, Yeniden Refah Partisi'nin yirmi tane milletvekili aday adayı, e, şu anda adayı, e, bunların her birisi hak, halka hizmet etmek anlamında e, bu gömleği giymiş durumdalar.
Başkan Kolancı, Yeniden Refah Partisi'nin yurttaki çalışmalarına da değindi.
Yeniden Refah Partisi seçimlere en hazır partilerden bir tanesidir. altmışın üzerinde bizim aday adayımız vardı. Ee, ki burada da çok e, dikkatli olmaya çalıştık. E, özen göstermeye çalıştık. Çok kıymetli Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan İstanbul'dan ikinci bölgede birinci sıradan aday. Yani bütün genel başkan yardımcılarımız, e, partimizin çok kıymetli e, Ar-Ge e, çalışmalarını yapacak olanlar, efendime söyleyeyim dış politikada çok önemli yol kat edecek olan kişiler başvurularını yaptılar. E, yani bir yanardağ gibi patlayacak Allah'ın izniyle Yeniden Refah Partisi.